Merhabalar. Ee, yaklaşık yani dört buçuk beş yıldır bir boyun ağrılarım vardı. Böyle sağa döndüremiyordum boynumu. Daha çok sağ tarafımda vardı. Ee, tedaviye gittiğim zaman M R'da işte boyun düzleşmesi ve işte dört tane boyun fıtığı olduğu söylenildi. Hani birçok yerde sıkıntı yaşadım bununla alakalı. Mesela bilgisayarda oturmak isteyemiyordum. Ondan sonra e, telefon elimdeyken mesela telefona bakmak istemiyordum. Boynum aşağı düşüyordu. Destek istiyordum her zaman. Çok şükür Emir Hoca'yla beş altı seansta bunu tamamladık. Üçüncü seansta şuradaki kilit noktayı açtıktan sonra Emir Hoca bayağı bir dedim ki yani bu tedaviye devam etmeliyim sonuna kadar. Çok şükür devam ettik. Ee, ağrılarım geçti şu an. Sağıma çok rahat, soluma çok rahat dönebiliyorum. Hani kürek kemiklerimde de vardı sorun. Kürek kemiklerim de öne doğruydu. Onu da Emir Hoca sağ olsun arkaya doğru toparladı. Kambur duruşum da düzeldi. Çok şükür Emir Hoca'ya çok teşekkürler. İlgisinden ve desteğinden dolayı. Ondan Allah razı olsun.